Merhaba arkadaşlar, Egolu Tilki kanalına hoş geldiniz. G T A beşten sonra ikinci kutu açılım videomuz. Ee, bugün bir oyuncu ekipmanını tanıtacağız. Ee, Logitech G iki yüz otuz daha kutusunda. Beraber tanıyacağız, açacağız, bakacağız bu ürünü. Şu an, e, bulunduğumuz yerde bilgisayar vesaire herhangi bir şey yok. Bunun sesi nasıl geliyor, kulaklıktan ses nasıl geliyor, adamlar sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor, ayak sesleri nasıl geliyor, yok efendim mikrofonu nasıl falan, onları test edemeyeceğiz. Onları sonra eğer istek gelirse başka bir videoda, videoda da tanıtırız. Şimdilik, e, kulaklığa bakacağız şöyle bir genel olarak. Kutu burada. Başlayalım mı Akın?
Başlayalım İbrahim.
Başlayalım. Şimdi şöyle.
Onu hunharca yırtabilirsin.
Bunu hunharca yırtmak istemiyorum. Bu, e,
Ofise alırız o zaman.
ofise mi diyorsun?
Aynen, ofisimize alırız.
Bunu, ben böyle kutuları saklamaya bayılıyorum kardeşim. Şöyle gardırobun üstüne koyuyorsun ya, çok güzel. Yalnız bunun nereden açılacağını...
Hmm.
Ben genelde böyle kutuları kibar açmaya çalışırım. Baktım olmuyor. Sonra böyle hunharca yırtarım. Yine öyle bir şey olmasını istemiyorum.
Hmm, bazı bantları var köşelerde.
O zaman sen, sen kaşındın. Demek ki buna kibar davranmak yaramıyor. Evet. Biraz mahvettik ama
Neyse, yine ucuz kurtardık.
yine ucuz kurtardık. Fazla bir zararı yok. Şimdi kablosu oldukça uzun.
Bakalım.
Zaten ne çekiyorsak bu kablolardan çekiyoruz. P C oyuncuları iyi bilir. Bir taraftan mikrofon, bir taraftan klavye, bir taraftan mouse, bir taraftan kulaklık. Böyle her tarafın kabloyla karman çorman olur.
Aynen. Özellikle mouse'un kablo yüzünden bir yere takılması ve senin ateş edememen bir F P S oyuncusunu çıldırtacak düzeyde.
Çok büyük sıkıntı. Çıldırtacak bir şeydir gerçekten. Şimdi ben kaç sefer sandalyeli devrilme tehlikesi yaşadım. Ee, burada, e, kulaklığımızın ismi kullanım kılavuzu. Yine hayatımız boyunca okumayacağımız.
Yani saçma sapan şeyler yazmış.
Evet, burada hmm, dillerden bahsetmiş. Bir iki telefon numarası var. Şu an çok ilginizi çekiyor mu bilmiyorum ama benim şahsen çekmiyor. O yüzden boş ver.
Yani onlara zaten ulaşamayacaksın, o kişilere aradığında.
Aynen, zaten telefonu açmayacaklar. Evet. Şimdi kutudan çıkartıyorum. <clears throat> Yani kutudan çıkartamayalım diye ellerinden geleni de yapmışlar ama. Şimdi bunun esprisi nedir abi? Bunun esprisi ne? Bunu, bunu niye? <laughs> Son bir gayret daha gösterdikten sonra.
Yani kullanma kılavuzunu kullanmamamız için yapmış arkadaş.
Evet, kullanmamak için. <clears throat> Şöyle bir kulaklığımız. Hadi bunu da açalım. Eksik parçası kalmasın.
Aynen, bir yere düşmesin. Açalım hepsini.
Açalım. Ee, bu beş artı bir, e, desteği veren bir kulaklık arkadaşlar. Ee, burada mikrofonu açıp kapamamıza yarayan bir aparat var. Ee, buradan ses ayarı var.
Hmm, şunu koyalım.
Mikrofon yeri oynayabiliyor galiba. Evet.
Mikrofon yeri oynayabiliyor şu şekilde. Ee, oynar başlıklı bir arkadaşımız.
Aynen, katlanabiliyor da.
Katlanabiliyor. Ee, bunun şöyle bir esprisi daha var ama ne işe yaradığı hakkında bir fikrim yok. Şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Bunu niye yapmışlar, ne diye yapmışlar? Ya bu şekilde dönmüyor. Bu şekilde dönüyor sadece. Vardır bir sebebi, bir şeyi düşünmüştür.
Yani bunu bize yazın. Bunu neden yapıyorlar?
Bu-, bunu neden yapıyorlar? Bunu biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu arada ben bunu PlayStation üç ve P C'de kullanmak için aldım. Ee,
Şuraları yumuşak mıymış? Evet, gayet.
buraları oldukça yumuşak. Buraları da çıkıyor aynı zamanda. Şimdi şöyle bir gösterelim. Bunları eğer kirletirseniz makineye atıp yıkayabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Ee, diğerini çıkartmama gerek yok herhalde. Bu şekilde gördünüz.
Aynen, zaten bunu bir dahakine bir saatte takarsın yerine bana.
Bir, evet, bir saatte bunu takmaya da şu an uğraşmak istemiyorum. Videodan sonra onu hallederiz.
Şu kafa yeri nasıl acaba? Yumuşak mı? Evet.
Burası da oldukça yumuşak.
Zaten bunu birkaç kere e, yer, aldığımız yerde denemiştik. Pek böyle rahatsızlık veren bir kulaklık değildi.
Rahatsızlık veren bir şey değil. Testerlarından görmüştük. Tabii uzun süreli kullanımda nasıl bir etki verir onu bilmiyorum. iki saat, üç saat uzun süre oyun oynayan arkadaşlar için.
Aynen. Kabloya takılıp yırtmazsak, düşmezsek, çalışırsa
Ee, evet, yırtmazsak, düşmezsek, uzun süre kullanırsak onun da açıklamasını daha sonra yaparız. Ee, ürünün fiyatını merak eden arkadaşlar varsa Google'a giriyor, Logitech G iki yüz otuz diyor, fiyatını öğreniyor.
yüz yetmiş lira ve dolar üç nokta bir.
yüz yetmiş lira, dolar üç nokta birmiş şu an. Evet, üç nokta bir. Ee, video bu arada otuz bir Ocak iki bin on beşte çekiliyor.
Dur!
Ne oldu hocam?
Hocam biz iki bin on altıdayız. Sen iki bin on beşte kalmışsın. Sen iki bin on beştesin artık.
Ee, bunu daha sonra izleyecek olursanız, e, fiyatı farklılık gösterebilir.
Bunu PlayStation üç için direkt kullanamıyoruz galiba hocam.
PlayStation üç için direkt kullanamıyoruz. Çünkü PlayStation üzerinde herhangi bir, e, bu şekilde jack girişi yok. Bunu nasıl yapıyoruz? Böyle bir ses kartımız var.
Bunu da yaklaşık yirmi otuz liraya
yirmi otuz liraya bilgisayarcılarda.
bulabilirsiniz.
Böyle esnaf tarzı yerlerde daha çok bulabilirsiniz. Böyle büyük Teknosa'da, Vatan, Vatan Bilgisayar'da da bulabilirsiniz de Teknosa'da, MediaMarkt'ta falan bulamadık.
Yani,
Yine bizim, e, mahallemizin bilgisayarcısı Gazi abi'de bulduk sağ olsun. E,
yani bilgisayar ekipmanı konusunda Vatan Computer zaten lider.
lider benim, benim gör-, görüşüm de o şekilde.
Ee, MediaMarkt'ta da bazı böyle küçük ekipmanları bulabilirsiniz ama Teknosa ve Bimeks gibi mağazalarda bunları bulmanız pek mümkün değil. Bu da sizin bilginize olsun.
Maalesef.
Çok dolaşmayın boşuna.
Boşuna dolaşmayın arkadaşlar. Kendinizi yormayın. Biz boşu boşuna bir sürü vakit harcadık bugün. Bunu PlayStation U S B'sine, PlayStation üç veya dört hepsine de uyumluluk gösteriyor arkadaşlar. Ee, Bunu buraya, e, mikrofon girişine, bunu da ses çıkışına takıyorsunuz. Online oyun oynamak istediğiniz zaman e, arkadaşlarınızla mikrofonda konuşabiliyorsunuz. PlayStation üzerinde. P C'de zaten açıklama, açıklamaya gerek yok. Ses kartına direkt takıyorsunuz. Bu da böyle bir ürün. İnşallah bir gün e, mikrofonunu ve ses kalitesini de denemiş oluruz. Fiyatından bahsettik. Ee, onun dışında süngerlerinden bahsettik. Bu özelliğinden bahsettik.
Gayet kaliteli.
Gayet kaliteli, inşallah uzun yıllar götürür bizi. Zaten her on YouTuber'dan dokuzunda da bu kulaklıktan görüyoruz. Artık e, biz de almasak bir yerimiz şişerdi yani.
Aynen, ofisimize artık alırız.
Artık inşallah ofise, ofise artık bunun G dört yüz otuz modeli var. Onu, onu da alabiliriz. O yedi artı bir ses sistemi veriyor.
Aynen aynen. Arkadaşlar bu arada ofis planımız var. Yani ileride yayınlarımız ofislerden olacak.
İnşallah bir yayın hayatına başlamayı da düşünüyoruz. Destek verirseniz, bizi takip edersiniz. Onun dışında söyleyecek bir şeyimiz kalmadı şimdilik. Kulaklığımız hayırlı olsun diyoruz. Herkese saygılar, sevgiler. Takipte kalın. Teşekkürler.